Gol Var mı ekranlarında Transfer Dosyası programında bu kez yanımda Aygün Özipek var. Fenerbahçe transferlerini konuşmaya devam ediyoruz.
Sarı lacivert gözlüğümü takayım, ondan sonra konuşmaya başlayalım. Buyurun.
Gündemimiz belli tabii ki.
<laughs>
Şimdi e, ilk olarak aslında Ferdi ve Arda'dan başlamak istiyorum.
Tamam.
Biliyorsun e, bu iki isimle ilgili çok fazla konuşuldu. Sezon içerisinde de e, bir Fenerbahçe'nin adeta parlayan yıldızı bu iki isim.
Doğru.
Kalacak mı gidecek mi ama Newcastle United haberleri var. Buradan bir gireyim sorayım sana, bunların doğruluğu nedir?
Doğru. Şimdi tabii iki futbolcu da hakikaten bu sene göstermiş oldukları performansla hem yurt içinden hem de yurt dışından çok fazla teklifler aldılar.
Hı hı.
Birçok maçlara da birçok squadlar geldi, takip ettiler. Geçen gün bir haber gördüm. İşte Arda ile ilgili, Arda Güler'le ilgili Galatasaray devirde oldu falan filan. Öyle bir haber yok. Onu şimdiden söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Arda Türkiye'de oynarsa Fenerbahçe'den başka forma giymeyeceğini belirttim. Çocukluk aşkı Fenerbahçe biliyorsun.
Hı hı.
Altyapıdan itibaren top toplayıcıdan başlamış.
Tabii ki.
Ondan dolayı onu söyleyelim. elli elli beş milyon euro civarında bir beklenti var iki futbolcu açısından diyorum. Yani sadece tek futbolcu açısından söylemiyorum.
Gayet iyi miktarlar bunlar.
Çok iyi rakamlar.
Hı hı.
Yani e, zaten biliyorsun Arda'nın, Arda Güler'in sözleşmesinde bu sene bin beş yüz dakika, o da zaten benim özel haberimdi.
Hı hı.
bin beş yüz dakikanın altında forma giyerse beş milyon euro serbest kalır maddesi vardı. Onu zaten futbolcu kesinlikle böyle bir şey olmayacağını belirtti ve Fenerbahçe'ye para kazandırmadan gitmeyeceğini söyledi.
Hı hı. Tabii evet, bunlar da vardı.
Bunlar da vardı. E, şimdi şöyle yapalım. E, önce bir Napoli'den başlayalım.
Hı hı.
Neden Napoli'den başlayalım? Çünkü Napoli hem Arda ile ilgileniyor hem Ferdi ile ilgileniyor.
Kim Min-jae'den sonra Napoli ile Fenerbahçe'nin ilişkisi.
Elif Elmas da var orada.
Evet doğru.
Yani üçüncü olacak. Eğer Ferdi ilk zaten e, Napoli'nin istediği ilk futbolcu şu anda Ferdi.
Hı hı. İsim? Hı hı.
Benim şu anda söyleyeceğim kulüplerden resmi olarak Fenerbahçe Spor Kulübü'ne gelmiş olan teklifler var. Yani biz bu futbolcuyla ilgileniyoruz. Eğer satmayı düşünürseniz biz bu futbolcuya talibiz diye teklifler var.
Hı hı.
E, Napoli'den e, hem Arda için hem Ferdi için teklif geldiğini söyleyebilirim.
Hem Arda'ya hem de Ferdi'ye teklif var.
Aynen. Biliyorsun Elif Elmas'ı on altı milyon iki yüz bin euroya Fenerbahçe vermişti.
Hı hı. Hı hı.
Rakamlara da bakıyorum. Kim Min-jae zaten on sekiz milyon euroya rakamına gitmişti. Yani burada düşünülen, Ferdi için düşünülen rakam yirmi yirmi beş milyon euro civarında bir rakam düşünülüyor.
Hı hı.
Ee, şeyle ilgili, e, Ferdi ile ilgili.
Arda'yla da yine aynı.
Arda ile ikisine baktığın zaman toplam yani e, yirmi beş otuz dediğim zaman yani ikisinden toplam Sayın Başkan'ın düşündüğü en az elli ile elli beş milyon euroluk bir bütçe. Arda için Fenerbahçe Spor Kulübü'ne beş tane resmi teklif geldi.
Hı hı.
Arda'nın ailesi bundan bir süre önce biliyorsun Katar'da tatildeydi. Sayın Başkan Ali Koç'un bilgisi dahilinde Katar'da tatildeydi.
Hı hı.
Newcastle'ın e, biliyorsun e, el değiştirdi. Orada bir görüşme yapıldı. Newcastle yöneticileri bir görüşme yaptı ailesi.
Hı hı.
Bununla ilgili son kararı Fenerbahçe yönetiminin vereceğini söyledi. Ama sadece Newcastle değil, Paris Saint-Germain, Barcelona, Napoli, Arsenal kulüpleri de e, bu futbolcunun yakın takibi almış vaziyette ve resmi olarak benim söylemiş olduğum yani kulübe resmi evrak halinde gelen e, teklifler var.
Hı hı. Beş kulüpten de resmi.
Resmi teklifler var. Yani şu andaki öncelikli olarak e, Hemen Ferdi'nin satışı gerçekleşecek.
Hı hı.
Ondan sonraki duruma da bakarak da Arda ile ilgili de gelişmeler olacak. Eğer Fenerbahçe yönetimi Arda ile ilgili düşündüğü rakam alınmazsa bir senede Arda'nın Fenerbahçe'de kalacağını söyleyebiliriz. Daha sonraki dönem satacağını söyleyebiliriz. Ama şu andaki hedef bu iki futbolcudan elli elli beş milyon euro gibi bütçe elde etmek.
Peki şimdi bu oyunculardan elli elli beş milyon euroluk bir, e, bütçenin elde edildiği bir gelir, e, gelecek.
Gelir geleceğini söylüyorsun.
Bunları Fenerbahçe hangi bölgelere, e, harcamayı planlıyor? Yani Jesus'un bunun için bir rapor hazırladığını sen söylemiştin. E, görüşülen, yani en azından şu an böyle hani teklif götürülen isimler var mı?
Şunu sana söyleyeyim. Fenerbahçe bu sene biraz daha farklı bir e, transfer politikası e, güdecek.
Hı hı.
E, sözleşmesi bitmek üzere olan, yani işte atıyorum Mayıs gibi, Haziran gibi, yani iki bin yirmi üçün Mayıs Haziran gibi bitmek üzere olan futbolculara biraz daha yönelecek ki bonservis anlamında kulüplere para verme yerine futbolculara biraz daha yüklü miktarda para vermek veya imza parası altında futbolculara o parayı vermeyi düşünüyor.
Hı hı.
E, Dembele ismi şu anda e, Fenerbahçe'de birinci sıraya gelmiş vaziyette.
Dembele. Hı hı.
Evet, Olimpik Lyon'un santraforu. Onun biliyorsun çok fazla bir performans gösteremedi Olimpik Lyon'da ama sözleşmesi bitiyor. Fenerbahçe ciddi anlamda ilgileniyor. Sadece Fenerbahçe değil, Türkiye'den de Galatasaray'ın ilgilendiğini biliyoruz.
Galatasaray'ın da bize Eyüp Yıldız'la bunun haberini Moussa Dembele'nin, e, görüşül, yani en azından ilgisi olduğunu, evet.
Aynen. Moussa Dembele ile ilgili Fenerbahçe'nin de aynen aynen Fenerbahçe'nin de ilgisi var.
Hı hı.
Sadece Fenerbahçe Galatasaray demeyelim. Avrupa'dan da birçok kulübün bu futbolcuyla ilgilendiğini biliyoruz.
Peki, e, Miha
Zaten zaten daha önce de sana söylemiştim, yani dört beş transfer demiştim ama bugün bana gelen bilgi Sayın Başkan'ın belki bu rakamı yediye çıkarabileceği yönünde.
Hı hı. Şimdi aslında Miha Zajc'ı soracaktım ama öncesinde, e, bu santrafor hattı ile ilgili, forvet hattı ile ilgili de bir sormak istiyorum.
Hmm.
Çünkü Fenerbahçe'de sayı olarak evet, e, forvet hattı yoğun.
Çok fazla.
Yani sayı olarak çok fazla ama nitelik anlamında o istediği, e, performansları alamadı.
Performanslar alamıyorlar.
Yani oyunculardan beklenilen verimi elde edilemedi.
Aynen. Şimdi şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe forvet hattına baktığın zaman Enner Valencia'yı görüyorsun.
Hı hı.
Batshuayi'yi görüyorsun. E, Joao Pedro'yu görüyorsun.
Hı hı.
Joshua King'i görüyorsun. Serdar Dursun'u görüyorsun. Yani Fenerbahçe kulübünde şu anda Batshuayi kalacak. Net söyleyeyim.
Hı hı.
Enner Valencia'yla da zaten e, en kısa sürede bir anlaşma sağlanacak. Tabii burada Jesus'un durumu da çok önemli. Enner Valencia'nın kalmasında Jesus'un da etkisi olacak. Eğer Jesus kalırsa Enner Valencia devam edecek.
Hı hı.
Eğer Jesus kalmazsa Enner Valencia farklı kulüplerle görüşmeler edecek. Ama bir türlü beklenen performansı alınamayan Pedro gibi, King gibi ve Serdar Dursun gibi isimlerle yollar ayrılacak aynen.
Kiralama formülü mü?
Ya kiralık verilecek ya bonservisleriyle satılacak.
Hı hı.
Onlarla bir şekilde yollar ayrılacak.
Ee, şimdi Miha Zajc'ı da sormak istiyorum.
Tamam.
Çünkü bu oyuncu, yani Jesus'tan önce forma giyebilen bir oyuncuyken Jesus'la birlikte o istediği, e, şeyi bulamadı.
Doğru.
Forma, e, istediği kadar forma giyemedi. Aynı zamanda Türkiye Ligi'nden de teklifler vardı Zajc'a. Trabzon ve Beşiktaş'ın da ilgisi vardı.
Doğru.
Jesus'un yerine biri gelecek mi? Hani bana onun bir haberini verin dediğine yönelik ben şeyler okudum. E, birkaç tane haber okudum.
Şunu sana söyleyeyim. Miha'daki tek sıkıntı on bir garantisi istiyor. Yani sözleşmesindeki tek şartı on bir garantisi.
Hmm.
Çünkü biliyorsun uzunca bir süredir çok fazla forma şansı bulamıyor.
Hı hı.
Demin de senin söylemiş olduğun gibi hakikaten Trabzonspor Kulübü ve Beşiktaş ciddi anlamda Miha Zajc'la ilgileniyor. Tek şart on bir garantisi. Tabii bununla ilgili önümüzdeki günlerde ne olur ne biter bilmiyorum ama Fenerbahçe yönetimi Miha'yı tutmayı çok istiyor.
Hı hı.
E, bugün bazı gazetelerde haber var, işte Jesus kalırsa ben giderim, restleşmeleri falan filan.
Hı hı.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nde ve herhangi bir kulüpte bir futbolcu böyle bir rest çekmez. Onu şimdiden sana söyleyeyim. Ama tabii hocayla aralarında bazı sıkıntılar olabilir oynamadığından dolayı.
Hı hı.
Ama restleşme olmaz. Onu tekrar söyleyeyim. E, oynamayla ilgili o sorun çözülürse e, Miha kalacaktır.
A, e, çok da katkı sağlayacağı da aslında kesin.
Aynen. Ben de çok beğeniyorum Miha'yı.
Çünkü evet, e, aynen öyle. E, oyuncu on bir garantisini elde edebilirse, e, Fenerbahçe'de kalır diyelim.
Aynen.
Dembele'nin yanında bir başka isim geçiyor mu? E, başka mevkiler için.
Şu an geçmiyor. Ha, e, sol kanat, sağ ve sol kanat daha önce de yayınlarda söylemiştim.
Hı hı.
Fenerbahçe yönetimine verilen bir rapor var.
Hı hı.
Jesus'un vermiş olduğu bir rapor. Sağ ve sol kanat istediğini söylemiştim. Bir orta saha transfer istediğini söylemiştim. Bir de üst klas dediğimiz, A plus dediğimiz santrafor istiyordu. Ama bunun yanına e, belki bir kaleci eklenebilir. Neden öyle söylüyorum? E, İrfan Can'ın çünkü büyük ihtimalle kiralıktı biliyorsun.
Hı hı.
Geri dön gönderileceği yönde bazı bilgiler geliyor. O yüzden yedek anlamında bir kaleci gelebilir. Ya bir de şimdi biliyorsun bugün yabancı konusu belli olacak. Eğer serbest merbest sınır kalkarsa büyük ihtimalle e, yabancı kaleciye de yönelebilir Fenerbahçe.
Evet, sınır. Yabancı kaleciye yönelirler. Benim sana bugün soracaklarım bu kadardı Fenerbahçe'nin transfer gündemiyle alakalı.
Hı hı.
Hem Arda Güler ve Ferdi'ye gelen teklifleri konuştuk, hem de diğer isimlerde forvet hattındaki, e, gidecekleri, kalacakları konuştuk.
Evet. Doğru.
E, görüşülen bir, e, Dembele var, e, Lyon'un santraforu. Onunla da Fenerbahçe'nin bir görüşmesi var. Şu an resmi olarak transfer dönemine girmedik ama oyunculara ilgiler var, teklifler var.
Şöyle söyleyeyim, tabii Avrupa'da biliyorsun Ocak'tan itibaren sözleşmesi sona eren futbolcular Ocak'tan itibaren görüşme yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ondan dolayı önümüzdeki plan programı şu anda Fenerbahçe'de başlamış vaziyette.
Tabii tabii kulüplerimiz, e, çalışmalarını yürütüyor.
Aynen. Aynen.
Sadece hani o tarih, hani o başladı diyemiyoruz ya.
Tarih önemli ha. O tarih çok önemli.
Evet, o tarih başladıktan sonra, e, artık daha net haberlerle sizin yanınızda olacağız, burada olacağız. Kap bildirimlerini, e, size aktaracağız. E, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
E, siz de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Transfer dosyasında farklı isimlerle farklı takımların gündemlerini konuşmaya devam ediyor olacağız.